Arkadaşlar kız polis beni arka bahçeye çağırdı. Bir şey olmuş. İnşallah kötü bir şey yoktur ya. Aşkım, ah ne oldu sana böyle?
Aşkım bilmiyorum ya, elmasa dönüşüyorum.
Oha vay canına. Elmasa dönüşmüşsün.
Evet aşkım ya, elmasa dönüşüyorum, baksana şuna. Her tarafımda elmas cevherleri çıkıyor.
Vay canına be. Arkadaşlar şuna bakın. Kız polis elmasa dönüştü. Aşkım seni kurtaracağım, tamam mı?
Nasıl kurtaracaksın aşkım beni? Lütfen beni kurtar. Elmas olmak istemiyorum lütfen.
Merak etme, seni kurtaracağım, tamam mı? Senin çözümünü ancak büyücü yapar, tamam mı?
Nasıl yani, büyücüye mi gideceğiz?
Evet, büyücüye gideceğiz. Büyücü bana birkaç taktik verecek. Ben de o taktikleri uygulayıp ben de senin üstünde uygulayacağım, tamam mı?
Tamam aşkım, lütfen beni kurtar.
Tamamdır, kurtaracağım, merak etme kız polis. Arkadaşlar bu arada eğer şu anda gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanlış çıkan zil tuşuna tıklarsanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra yanlış çıkan zil tuşuna tıklayın. Eğer bu üçünü yaparsanız ben de isminizi okuyacağım arkadaşlar. Ve yorumları da Çalışkan Sönmez, Musatmez yazanların yorumlara kalp atıyorum ve yorumlarını beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerimi teker teker yapın. O zaman Çalışkan size video like atıp kanalımıza abone olunca göre ben de isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Fatma, Aleyna, Ramazan, Esma, Ebru, Zuhat, Ayhan, Emirhan, İbrahim, Ece, Mehmet, Tarık, Defne, İlayda. Evet arkadaşlar, bunlar videonuz her şey kanalımıza abone olmuş.
Gürol kardeşim. Aa kız polis, sana ne oldu lan böyle? Ya Arda'yı sormaya baksana, elmasa dönüşüyorum. Vay canına, kız polis elmasa dönüşüyor kardeşim.
Evet kanka, bayağı başımız büyük belada, tamam mı?
Kardeşim ne belası, baksana ya. Kız polisin şöyle tam şöyle elmas yerlerini kessek alsak olmaz mı?
Lan yürü git, saçma sapan konuşma be Arda.
Ya Arda ne konuşuyorsun, manyak mısın nesin ya? Tamam ya tamam. <laughs> Şaka yapıyorum ya ama sen de amma şaka yapılmaya gelmiyorum ha. Neyse oğlum, peki kız polisi nasıl kurtaracağız kardeşim? Baksana kız bildiğin yani elmasa dönüşüyor.
İşte kanka büyücüye gideceğiz, büyücüye soracağız kardeşim. Anca bunun çözümünü büyücü bilir, tamam mı?
Evet evet doğru kardeşim. Bizim şu ormanlıktaki büyücü diyorsun değil mi? Deli büyücü.
Yani adam deli falan ama biliyor yani işini.
Yani kardeşim neyse. Hadi bakalım kardeşim, zaman kaybetmeden gidin, baksana iyice elmasa dönüşmüş kız.
Evet kanka gideceğiz, neyse. Hadi gel bakalım aşkım, biz gidelim.
Evet kardeşim, en iyisi siz bir gidin büyücüye gidin bakın bir.
Gel bakalım kız polis. Şimdi büyücüye gidelim aşkım.
Hadi lütfen aşkım ya, beni kurtar, lütfen beni kurtar.
Merak etme kız polis, kurtaracağım seni. Gel bakalım. Büyücü sanırsam burada olmalı arkadaşlar. Hadi bakalım bir büyücüye gidelim. Hadi bakalım. Büyücü abi. Neredesin büyücü abi? Neredesin? Ah burada birisi var sanırsam o. Ah evet büyücü abi, seni buldum.
Ne oldu Gürol, niye geldin bakalım?
Büyücü abi, kız polis görmüş olduğun gibi elmas dönüştü. Bak görüyor musun?
Oha, kız arkadaşım bir elmasa dönüşüyor.
Evet büyücü abi, elmas dönüşüyor. Onu kurtarmamız lazım, tamam mı? Lütfen onu kurtar.
Kardeşim bunu ancak sen kurtarabilirsin.
Ne yani? Ben mi kurtarabilirim?
Evet, ancak sen kurtarabilirsin. Sana şimdi birkaç taktik anlatacağım. O taktikleri uygulayıp kız polisi kurtaracaksın. Anladın mı beni?
Tamamdır abi, teşekkür ederim. Vallahi teşekkür ederim.
Ama tabii ki de taktikleri vermem için bedelini ödemen lazım.
Nasıl ya? Nasıl bedelini ödeyeceğim peki?
Kardeşim bana altın ve elmas vereceksin, tamam mı? Onları verirsen ben de sana taktiği anlatırım.
Tamamdır ama şu anda elmasım ve altınım yok. Kız polisi kurtardıktan sonra söz veriyorum sana altın ve elmas getireceğim, tamam mı?
Zaten sana vereceğim taktiklerle kız polisin içine gireceksin ve ondan sonra kız polisin içindeki elmasları, altınları toplayıp kız polisi kurtarmış olacaksın. Sen de oradan bana belirli miktarda altın ve elmas vereceksin, tamam mı?
Tamamdır abi, merak etme, veririm ya, sıkıntı yok. Sadece sevgilimi kurtarayım lütfen.
Tamam tamam, merak etme. Sana bak şimdi taktikleri anlatıyorum. İyi dinle beni.
Tamamdır büyücü abi. Bütün anlattığın taktikleri adım adım uygulayacağım.
Bak hepsini sırayla uygula, tamam mı? Eğer yanlış bir şey yaparsan başınıza kötü bir şey gelebilir o yüzden. Büyü ters tepebilir, tamam mı?
Tamamdır büyücü abi, teşekkür ederim.
Hadi bakalım, görüşürüz. İyi günler.
Görüşürüz büyücü abi. Hadi gel bakalım aşkım. Gidelim, tamam mı?
Aşkım iyi dinledin değil mi bak büyücü?
Evet merak etme ya. Güzel taktikler verdi valla. O taktikleri uygulayıp, tamam mı kız polis? Senin içine gireceğim ve içindeki altınları, elmasları toplayacağım ve oradan çıkacağım. Tamam mı aşkım?
Tamam aşkım, lütfen kurtar beni.
Tamam merak etme kız polis, kurtaracağım seni. Gel bakalım şimdi. Arka bahçeye gitmemiz lazım. Ben de evden eşyaları alıyorum, tamam mı? Sen git arka bahçede beni bekle. Ben de eşyaları alıp geliyorum içeriden, tamam mı?
Tamam aşkım.
Evet arkadaşlar, malzemeleri aldım ve şimdi kız polisi büyü yapacağım ve kız polisi içine girip arkadaşlar içindeki bütün her şeyi temizleyeceğim. Şuradan şöyle merdivenimizi alalım. Tamamdır, merdiveni de aldık. Hadi bakalım. Şimdi kız polise doğru gidelim. Aşkım.
Aşkım hadi yattım, seni bekliyorum, hadi lütfen ya. Kurtar beni bak, çok kötü oluyorum.
Tamam merak etme, kurtaracağım. Şimdi ilk önce 4 tane meşalemiz var. Şöyle meşaleleri şöyle şöyle dizelim güzel şekilde. İkincisini dizdik. Üçüncüsünü şöyle şuraya tam koyalım. Dördüncüsünü de şöyle koyalım. Tamamdır. Bunlar böyle olacak.
Peki sonra ne yapacaksın aşkım?
Bak şimdi kız polis. Etrafında 3 kere döneceğim. Sihirli kelimeleri söyleyip ve sonra buradaki merdivene çıkacağım ve sonra üstüne doğru atlayıp kazmayı sana vurup içine gireceğim. Anladın mı beni?
Tamamdır aşkım, hadi bakalım lütfen becer bunları, tamam mı?
Tamam merak etme, becereceğim. Hadi bakalım o zaman. Başlıyorum o zaman. Hazırsın değil mi?
Hazır mı aşkım, sen hazır mısın?
Ben de hazırım, ben de. Hadi bakalım o zaman. Başlayalım o zaman büyüye. 3, 2, 1. Ora mira mira mo. Mira mira mo. Mira mira mira. Ora mira mira. Ora mira mira mira. O mira mira. Hadi bakalım. Sihirli kelimeleri söyledim mi? Şimdi arkadaşlar kız polisin üstüne atlayıp bu kazmayı vurup ona içine gireceğim. Hadi bakalım. Çıkıyoruz şöyle. 3, 2, 1. Oh! Evet, şu anda görmüş olduğum bir kız polisinin içine girdim arkadaşlar. Oha, içine bakın. Altın, elmas ve zümrüt dolu. Şimdi bunları kıracağım ve arkadaşlar bunları toplamam lazım. Şunlara bakın be. Zengin olduk vallahi arkadaşlar, zengin olduk. Ama tabii ki de hepsini kıramayabilirim arkadaşlar. Çünkü çok altın ve elmas var. Oha, burada bir tane kapı var. Bu kapıda ne böyle? Burada lazerler var. Arkadaşlar burada iyi bir şey olması lazım galiba ya. İçeride bir şey koruyor demek ki bu. Neyse şimdi buraya da bakacağız. Ama ilk önce arkadaşlar şuradaki altın ve elmasları ve zümrütleri toplamam lazım. Şunlara bakın, bir sürü altın ve elmasımız ve zümrütümüz olacak ya. Zengin olacağız vallahi. Bununla şimdi gideceğim ben kendime yeni bir tane araba, yeni bir tane motor. Ondan sonra bisiklet alacağım. Alper'e bir sürü oyuncak alacağım. Vallahi çok mutlu olacak herkes arkadaşlar. Bundan sonra zengin olacağım. Eğer arkadaşlar sizlere bu elmaslardan ve altınlardan ve zümrütlerden vermemi istiyorsanız arkadaşlar şu anda herkes gitsin videoyu beğensin ve Kanalımıza abone olsun ve yorumlara bana da ver abi yazsın, tamam mı? Ben de onlara vereceğim arkadaşlar. Siz de zengin olacaksınız yani arkadaşlar. Annenizden, babanızdan, yani ailenizden daha çok zengin olacaksınız, tamam mı? İstediğiniz zaman oyuncak alabileceksiniz, istediğiniz zaman ev alabileceksiniz bu paralarla. O yüzden arkadaşlar gidin yani videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve ondan sonra yorumlara da bana da ver abi yazın, tamam mı? Ben de size vereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman. Şöyle şunları şöyle kıralım arkadaşlar. Şöyle tamamdır vallahi bayağı bir kırdık ya. Şu azıcık elmaslardan da şöyle bir kıralım arkadaşlar. Bakalım kaç tane elmasımız oldu. Onları da dönüştüreceğiz şimdi. Şöyle kıralım şunları da. Oh vallahi bayağı bir elmas bloğu kırdık. Şöyle bakalım dönüştürelim şunları. Oo bayağı elmasımız oldu arkadaşlar. Altınları da şöyle dönüştürelim. Oha şunlara bakın. Bayağı bir paramız oldu arkadaşlar. Vay canına be. Bence bu para yeter mi acaba? Yok ya. Biraz daha kıralım arkadaşlar vallahi. Biraz daha kıralım. Ondan sonra arkadaşlar bu kadar yani yeterli olur yani. Şurayı şöyle komple bir kırayım arkadaşlar. Bu kadar yeterli yani. Şöyle şuraları da şöyle kıralım. Şuraları da şöyle kıralım. Oo vallahi arkadaşlar bayağı bir zengin olduk ya. Bayağı bir paramız oldu arkadaşlar. Bize fakir diyorlardı. Fakir diye dalga geçiyorlardı arkadaşlar. Ama artık zengin oldum ben de, tamam mı? Hadi bakalım şimdi. Şimdi onlarla ben de onlarla dalga geçeceğim. Evet arkadaşlar. Şunları şöyle dönüştürelim bakalım. Of vallahi arkadaşlar bayağı bir paramız oldu ya. Şöyle şunları şöyle dönüştürelim. Şuradaki elmas bloklarına dönüştürelim. Oha şunlara bakın arkadaşlar. Bir sürü paramız oldu vallahi. Ve çalışkansı. Şimdi sıra geldi buradaki gizli kapıyı açmaya. Oğlum bakın arkadaşlar, bu lazerler çok kötü vallahi, çok tehlikeli. Lazere değdiğimiz anda ölebiliriz. O yüzden buradaki şifreyi kırmamız lazım. Ondan sonra içeri girmemiz lazım. Acaba şifre ne olabilir ya? Bakalım arkadaşlar, 1, 2, 3. Ah, şifre doğru. Şimdi ve şifreyi bildik arkadaşlar. Şifre 1, 2, 3'müş. Neyse tamamdır arkadaşlar. Şifreyi kırdığımıza göre o zaman kapıyı açabiliriz. Oo, vay canına. Burası neresi böyle? Şuna bakın arkadaşlar. Burada altın parçaları var. Oha arkadaşlar şunlara bakın. Çok iyi vallahi. Şunları şunu topladım bakalım arkadaşlar. Oha, külçe altın falan var ya. Çok zengin olduk. Burada bir tane sandık var. Sandığı açalım. İnşallah sandık tehlikeli değildir. Tuzak değildir arkadaşlar. Hadi bakalım açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Oo, bunlar ne böyle? İçinden bir sürü silah çıktı ve bir sürü ruby çıktı. 21 tane rubimiz oldu. Ruby arkadaşlar bildiğiniz üzere ruby çok arkadaşlar nadir bulunan bir para birimi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım şöyle buradan bir tane silah çıktı. Neymiş bu? Oo arkadaşlar lazer silahı bu. Bakın şuna ya, lazer silahı çıktı içinden. So bu neymiş? Oo bu ne böyle? Arkadaşlar yıldırım atıyor. Elektrik atıyor silah. Çok iyi lan bu silah. Vay canına. Bu neymiş peki? Oh arkadaşlar hop işte bu. Arkadaşlar bu da yani biyolojik silah arkadaşlar. Hastalıklı silah. Bunu böyle birisine attığınız anda herhalde arkadaşlar eriyor birisi yani. Efsane silahmış ya bu da. Şuna bakın arkadaşlar vallahi. Asit atıyor vallahi. Çok efsane silahmış arkadaşlar. Bunu da ben çok beğendim. Şöyle bakalım yapalım yapalım. Hop işte bu ve vallahi arkadaşlar. Çok iyiymiş. Neyse şimdi arkadaşlar kız polisinin içinden çıkalım bakalım. Kız polisi inşallah kurtarmıştır. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. 1, 2, 3. Hop tamamdır. Kız polis aşkım iyi misin?
Aşkım ne oldu bana ya? Kurtardın beni.
Evet kız polis, kurtulmuşsun. Elmaslardan kurtulmuşsun. Artık elmasa dönüşmüyorsun.
İşte bu be. Seni çok seviyorum aşkım. Beni kurtardın vallahi.
Evet, hepsini kurtardım ya. Bir de kız polis. Bir sürü paramız oldu biliyor musun? Bir sürü altınımız oldu. Elmasımız ve zümrütümüz oldu. Ve bir sürü ruby buldum. Bak görüyor musun altınları?
Vay canına, bunları nasıl buldun Gürol?
Bunların hepsi senin içinden çıktı. Anladın mı beni?
Aa, benim içinden mi çıktı hepsi?
Evet, hepsi senin içinden çıktı kız polis. Ve içinden böyle bir sürü silahlar çıktı. Güçlü silahlar çıktı yani. Bundan sonra hem güçlüyüz. Bundan sonra bir de zenginiz, tamam mı?
Evet aşkım ya, çok mutlu oldum vallahi. Beni de kurtardın.
O zaman çalışkansı biz de artık burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Şu anda ekranda iki tane video çıktı. Arkadaşlar solda ve sağda çıkanlardan eğer birisine tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir ve inşallah bütün dualarınız kabul olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, ekrana çıkan videoları tıklayın. Solda ve sağda video var dostum. İkisinden birisine tıklarsan inşallah duaların kabul olur. Amin. O zaman görüşmek üzere, bakın. Bay bay.